Bastım.
Merhabalar. Bugünkü periskopumuzda polisin terörle mücadele kapasitesini değerlendirmeye çalışacağız. Her zaman söylediğimiz gibi terörle mücadele bir iş güvenlik görevidir. Dolayısıyla iyi eğitimli, donanımlı, uzman, tecrübeli personel ile yürütülmesi gerekiyor. Çünkü bu sınırlarımız içerisinde yürütülen hassas bir görev. Ancak bugün bölgede yürütülen terörle mücadele yöntemiyle vatandaşın evlerine ve iş yerlerine zarar veriliyor mecburen, bu mücadelenin yönteminden kaynaklanıyor. Yani bu yöntemle teröristten daha çok vatandaş zarar görüyor veya cezalandırıyor ifadesini kullanabiliriz. Dolayısıyla bu mücadele şekli vatandaşın devlete olan bağını zayıflatıyor ve terörle mücadelenin, terör örgütünün de tabanını genişletiyor. Bunu bu şekilde ifade edebiliyoruz. Terör örgütü gücünü ve eylemlerini bugün şehirlere taşımış olduğunu zaten görüyoruz. Dolayısıyla bölgede bazı ilçelerde kontrolü de ele geçirme noktasına gelmiş. Güvenlik birimlerinin şu anda gördüğümüz gibi bir ilçeyi teröristten temizlemesi ayları alır hale gelmiştir. Hatta temizlendikten sonra tekrar terörize olmasını engellemekte de oldukça zorlanılıyor. Evet, her saldırıdan sonra artık bir sınır ötesi hareket yapmanın da bir anlamı kalmamış. Çünkü sınırlarımızın içerisinde de kandilcikler oluşmuş durumda. Bölgede şu an bir şiddet sarmalı oluşmuş ve korku psikolojisi hakim olmuş durumda bölgeye. Dolayısıyla bugün gelinen noktada yine sorun batı illerine de yansımış. Vatandaşlar Ankara ve İstanbul gibi illerde de kendilerini güvende hissedemez hale gelmişlerdir. Tam da bu örgütün istediği bir durum olduğunu ifade edebiliriz. Evet, bölgede terör örgütünün depoladığı ve tutakladığı patlayıcılar hayati tehlike ve risk oluşturuyor. Bu da personel üzerinde, bölgede görevli personel üzerinde stres ve gerilimi daha da artırıyor. Şehir ve yaralı sayısının artması ve bu anlamda moral ve motivasyonu da olumsuz etkilediğini ifade edebiliriz. Zaten personelin önemli bir kısmı bölgede geçici görevle bulunuyor. Hatta bulundukları bölgeyi de tanımıyorlar ve şehit sayılarının artmasında bunun etkisi de olduğunu ifade edebiliriz. Bu geçici görevli bulunan personel bölgede barınma ve gıda ihtiyaçları da dahil olmak üzere lojistik imkansızlıklar yaşıyor. Uzun süreli mesailerinden sonra istirahat edecekleri güzel ortam bulamıyorlar. Bu da görevdeki zindeliği doğal olarak ortadan kaldırıyor. Halbuki bu sorunlar çok rahat çözülebilir sorunlar. Bölgede bir otel kiralayıp burada gıda ve barınma ihtiyaçları misafirhaneye dönüştürülerek bu otel giderilebilir. Bunlar çok zor işler değil devletimiz açısından.
Geçmişte de bu tür sorunlar bölgede yaşanıyordu. Hakkari, Şırnak gibi illerde kiralık ev sorunundan, barınma sorunundan dolayı genelde bekar personel gönderiliyordu ya da evli personel de bekar olarak gidiyordu. Orada 10-15 kişilik gruplar halinde evlerde çok zor ortamlarda kalıyordu personel. Bunu bilen yönetim Hakkari'de bir otel satın almayı planladı. 5 milyon lira civarındaydı. Devlet açısından çok büyük bir para değil. Misafirhaneye dönüştürülüp personelin barınma ihtiyacı giderilecekti. Ama bu daha sonra yapılmadı. Her nedense bu anlamda biraz önemsiz kategoriye giriyor bu konular. Halbuki bu tür hususlar personelin motivasyonu açısından çok önemli olduğunu ifade edebiliriz. Şimdi yine bölgede risk tehdit değerlendirmeler yapmadan personelin operasyon alanına sokulması, hatta patlayıcı ve tuzaklamalardan temizlenmeden insanların oraya, personelin oraya girmeye zorlanması doğal olarak kayıpları artırıyor ve personelin de tepkilerini bu anlamda yükseltiliyor. Gerçekten de her sokağın ve binanın mayınlı olduğu yere, yani eşkıyanın ağını örmüş örümcek gibi beklediği tuzağa personeli göndermek çok anlamlı değil. Hiç kuşkusuz hem mayın tarlasına girin hem de karşıya sağlam geçin demek çok mantıklı bu anlamda görünmüyor. Bölgede böyle bir ortam var. Gelelim özel harekatla ilgili konuya. Son dönemde yine medyadan özel harekat personelinin branştan ayrılmak için yoğun bir şekilde dilekçe vermeye başladığını, idarenin bunu kabul etmediğini öğrendik. Halbuki 1990'lı yıllarda teröristlerin kabusuydu özel harekatçılar. O anlamda çok etkili bir terörle mücadele yapılıyordu. Ama 28 Şubat sürecinde ellerinden ağır silahları alındı ve etkinliği oldukça bu anlamda zayıflatıldı. Geçtiğimiz 2 yıl içerisinde de tecrübeli ve birikimli her rütbeden 1000'e yakın personel, özel harekat personeli rızaları dışında özel harekat branşından, kadrodan çıkartıldı. Yine amir ve müdür rütbesindeki bir kısım personel resen emekli edildi. Yine bu süreçte 1000'e yakın personel kendi isteğiyle branştan ayrıldı. Dolayısıyla toplam sayısı 8500 civarı olan özel harekat personelinin 2000'e yakın olan kısmı tecrübeli ve birikimli olan personel ayrılmış oldu. Bu ciddi bir oran. Bu anlamda bu personelin yerine bu boşluğu doldurmak için yeni alınan personel hızlandırılmış yoğun eğitimlerle, verilen eğitimlerle yetiştirilmeye çalışıldı. Bunlar bölgeye tecrübesiz bir şekilde gönderildi.
Tabii ki bunun sonucu ne oldu? Bunu rakamla ifade edecek olursak 30 yılda 115 özel harekatçıyı şehit vermişiz, kaybetmişiz. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ama son 9 ayda 90'ın üzerinde özel harekatçı şehit. Yani burada tekrar altını çizecek olursak 30 yılda 115 şehit, 9 ayda 90'ın üzerinde şehit. Bu sonucu bize ortaya koyuyor. Gelelim istihbaratla ilgili konuya. Terörle mücadelede istihbarat olmazsa olmaz. Bunun altını çizelim. Çünkü mücadelede en etkili yol istihbarata dayalı nokta operasyonlar. Eğer istihbarat, özel harekat başta olmak üzere operasyonel birimler için gözü ve kulağıdır. Eğer bir insanın gözü ve kulağı olmazsa nasıl hareket edeceğini gözümüzde canlandırırsak, yine istihbarat olmadan operasyonel birimlerin nasıl terörle mücadele edeceğini anlayabiliriz. Ancak bunlar el yordamıyla bu anlamda hareket etmek zorunda kalıyorlar. Bu da çok ciddi bir şekilde kayıplara sebebiyet veriyor. Hatta nokta operasyonları bu anlamda yapılamıyor. Süpürme operasyonu yapılıyor. Bu da doğal olarak kayıpları artırıyor. Bölgede yine ciddi bir istihbarat zafiyeti olduğunu tekrar söyleyebiliriz. Özellikle il ve ilçe istihbarat birimlerinin bölgeye, bütün bölgeye, örgütün potansiyeline, risk ve tehditlere yönelik <clears throat> stratejik istihbarat kabiliyeti olmadığı gibi taktik istihbarat kabiliyeti de konusunda da çok ciddi eksiklikler var. Bu zaten bir anda olacak bir şey değil. En az 2 yıldır bunların çok iyi takip edilmesi gerekiyordu. Bu yapılamadığı için bugün de doğal olarak çok ciddi bir şekilde zafiyet yaşıyoruz. Evet. Batı illerinde yapılan intihar saldırılarını da önlemenin olmazsa olmazı yine istihbarat, bunu belirtebiliriz. Eylem yapılması planlanan bir alanda böyle bir istihbarat aldığınızda ne kadar görünür tedbir alırsanız alın, bu eylemi önlemenizin yüzdesi oldukça düşük olur intihar saldırısının eylemi. Çünkü siz onu fark ettiğiniz anda o da düğmeye basar ve bu iş bitmiş olur. O zaman çözüm ne? İntihar saldırısı eylemini düzenleyecek olan kişi üzerine düzenek kurulmadan, o eylem alanına gelmeden, o düzenek kurulma aşamasından önceki aşamalarda bir şekilde bunun tespit edilip eylemin gerçekleşmesini engellemek. Bu da ancak istihbaratla söz konusu olabilir. Bunun da altını çizelim. Çünkü tekrar söyleyelim, düzenek kurulduktan sonra siz ne kadar fark etseniz de şahıs artık bir düğmeye basma kadar bir sürede kendini infilak ettiriyor. Şunu ifade edebiliriz tekrar. Şu an ülkemizde PKK ve IŞİD terörü ciddi tehdit haline gelmiş durumda. Özetle söyleyecek olursak. Orta Doğu ateş çemberi, Irak ve Suriye'de yaşananlar ortada.
Yani Türkiye'nin kaynaklarını hunharca harcama lüksü yok. İstihbarat ve terör birimlerinden de PKK ve IŞİD terör örgütleri konusunda uzman, örgütleri bilen, strateji üretebilecek, bu anlamda mücadele stratejisi üretebilecek uzmanlar başka birimlerde görevlendirildi. Amir ve müdürler resmen emekli edildi. Hatta bir kısım personel devlet tiyatroları ve meteoroloji gibi kurumlara gönderildi. Yani bunlar bu anlamda gerçekten şaka gibi. Bunu ifade edebiliriz. Burada bir hususu belirtmek istiyoruz. Şöyle, bizim teşkilatımızda Cizre, Yüksekova, Şemdinli gibi ilçelere sadece bir şube müdürü görevlendiriyoruz. Hatta bu nüfustaki başka bir yer eğer il pozisyondaysa bir il emniyet müdürü, yardımcıları ve şube müdürlerinin oluşan büyük bir ekip oluyor. Dolayısıyla bizim teşkilat olarak, polis teşkilatı olarak yeniden konuyu ele alıp bu tür Cizre, Yüksekova ve Şemdinli gibi ilçelerdeki kadroyu tekrar düzenlememiz lazım. Orada istihbarat, TEM, güvenlik, asayiş gibi birimleri daha da güçlendirmemiz lazım ve bir şube müdürüne bu konuyu bırakmamamız gerekiyor. Bu anlamda bir başka husus da terörle mücadele konusunda dış güvenlik ve stratejileri karşımıza çıkıyor. Irak ve Suriye başta olmak üzere ABD, Avrupa Birliği, Rusya, İsrail ve İran gibi ülkelere yönelik politika ve stratejilerimiz iç güvenliğimize çok ciddi bir şekilde etki ediyor. Bu anlamda özellikle Irak ve Suriye politikalarında Türkiye ile bu ülkeler arasındaki akrabalıklar özenle dikkat edilmesi gerekiyor. Bunun da altını bu anlamda çizmiş olalım. Yani kısaca konuyu değerlendirecek olursak şu, kolluk güçleri şu son dönemdeki polisimiz daha doğrusu son dönemdeki terör olaylarına hazırlıksız yakalanmış olduğunu söyleyebiliriz. Operasyonel durgunluk dönemleri, yani çözüm sürecinin o 2013-2014 yıllarında istihbarat toplama ve değerlendirme faaliyetleri gerektiği gibi yapılamamış, bu anlamda hassasiyet gösterilmemiş, önleme ve ön alma çalışmalarının uygulanmadığını görüyoruz. Süreç başladığında da, yani terörle mücadele süreci başladığında da son dönemde hazırlıksızlık nedeniyle önce bir şok yaşandı. Operasyonlarda kuvvet kullanımında acemice yapıldı kuvvet kullanımı. Lojistik imkanlar yetersiz kaldı. İstihbarat akışı sağlanamadı. Örgütün stratejik eğilimleri değerlendirilemedi maalesef. Personel moral ve motivasyon olarak hazırlanamadı. İlgili birimler arasında güven ilişkisi kurulamadı. Mevcut olan da kaybedildi ve taktiksel operasyonel akıl, işbirliği ve koordinasyonu da elde edilemedi maalesef. Bütün bunlar yani terörün, polisin terörle mücadele kapasitesi noktasında olumsuzluklar olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktadaki en önemli husus da teşkilatın kurumsal olarak temsiliyetindeki problem, genel müdürlük olarak temsil edilmesi. Bu da bütün merkez ve taşra yapılanmasını olumsuz olarak etkiliyor ve bu kapasiteyi de olumsuz olarak etkiliyor. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.